Hardware Plus'a hoş geldiniz. Bu videomuzda General Mobile'ın yeni akıllı telefonu GM20'yi inceliyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar geçtiğimiz günlerde General Mobile hem GM20'yi hem de GM20 Pro'yu tanıtmıştı ama şu anda sadece GM20 modeli satışta. İlk videoya, yani kutu açılış videosuna Pro'yu çok sormuşsunuz ama bizim de herhangi bir bilgimiz yok. Herhalde yakın tarihte onu da satışa sunarlar. Onu da satışa çıktığında büyük ihtimalle yine alıp hem kutu açılışını hem de inceleme gibi diğer videolarını sizlerle paylaşırız. Şimdi arkadaşlar GM 20 modelinin bize sunmuş olduğu özelliklere başlayacağım ama şunu söylemek istiyorum baştan. Biliyorum bu işte kutu açılışında da söylediğim güncelleme vermeme probleminden dolayı General Mobile'ı sevmeyen ve dolayısıyla General Mobile'e karşı böyle bir soğuk tarafı olan çok fazla insan var. Hani bana kişisel olarak soracak olursanız yapmış oldukları işte bazı hatalardan dolayı ben de son dönemde çok eleştiriyorum ama ne olursa olsun biliyorsunuz ki akıllı telefonu değerlendirirken firmayı sevmemize veya sevmemize göre değerlendirmiyoruz. Bunu şu yüzden söylüyorum. Çok uygun fiyatlı bir telefon. Günümüz Türkiye'sinde neredeyse zaten 1800 liraya yeni bir telefon bulabilmek çok mümkün değil. O nedenle yapacağım tüm yorumları telefonun fiyatını aklınızda bulundurarak siz de dinleyin arkadaşlar. 1800 liralık bir fiyat çünkü günümüz Türkiye'sinde gerçekten çok fazla bulunamayacak bir seviyede uygun bir fiyat. Ama tabii ki cihazın bu fiyatına karşın bize sunmuş olduğu özellikleri şimdi detaylıca konuşacağız. İsterseniz her zaman olduğu gibi tasarımla başlayalım. Her ne kadar cihazın 3 farklı rengi duyurulmuş olsa da şu anda sadece bir tanesi, o da elimde tutmuş olduğum siyah modeli satışta arkadaşlar. Onunla beraber mavi ve yeşil olmak üzere farklı iki renk seçeneği de var. Onlar ileride satışa sunulur mu sunulmaz mı bilmiyorum. Şu anda sadece internet sitelerinden siyah modelini satıyorlar. Baktığımız zaman genel malzeme yapısı tabii ki fiyat çok uygun olduğu için plastik tamamen, hem yan çerçevelerimiz hem de arka yüzeyimiz plastik. Arkada kare formunda dışarıya da çıkıntı yapan bir üçlü kamera ve o üçlü kamerayla beraber bir tane flaşımız var. Hemen altında parmak izi sensörü var. Parmak izi sensörü düzgün, kararlı bir şekilde çalışıyor. Tabii ki çok hızlı değil ama herhangi bir şekilde parmağınızı tanımama veya farklı bir sorunları yok. Telefonun ön tarafına baktığımız zaman damla çentik tasarımını kullanan bir ekran görüyoruz. Ve baktığımız zaman hem aşağıdaki çerçeve hem de yan taraflardaki çerçeve birazcık kalın olmuş. Genelde zaten alt tarafta bu bizim çene bölümü dediğimiz bölümde nispeten kalın çerçeve oluyor ama yan taraflarda hani birazcık daha ince olsaymış telefon daha güzel görünürmüş diyoruz. Ayrıca Damla çentiği oluşturan bu ön kameranın da çevresinde hani baya baya iyi bir çerçeve kalınlığı var arkadaşlar. İyiden kastım hani kalınca bir çerçeve var. Baktığımız zaman alt tarafında telefonun bir tane 3.5 mm'lik kulaklık girişi var. Onun yanında bir tane USB Tip-C yuvası var. Bir tane de hoparlör ızgarası var. Kutu açılışında söylemiştim, ben GM9 Pro'nun kutusundan çıkan kulaklığı gerçekten çok beğenmiştim ki hala bazı testlerde, videolarda kullanıyorum. Kulaklıkla bir telefon test edeceğim zaman çıkışına bakmak için genellikle o kulaklığı kullanıyorum ama tahmin edebileceğiniz gibi bu modelin içerisinden çıkan yine kulak içi formda olan kulaklıkla GM9 Pro'nun kutusundan çıkan kulaklık arasında bayağı bir kalite farkı var. Hoparlör konusunda da hatta şöyle hemen bir açıp her ne kadar mikrofonla da olsa size de dinleteyim. Çok parlak değil ama iş görüyor, öyle söyleyebilirim. Hemen bir şarkı açacağım. Şu an mesela arkadaşlar bu son ses ve yani vokal neredeyse çok anlaşılmıyor. Hoparlör kalitesi olarak beklentinizi çok yüksek tutmayın. Çok kısa açtım, biraz daha açayım. Evet, gördüğünüz gibi hem ses seviyesi olarak çok yukarılara çıkamıyor hem de kalite anlamında birçok ses arka planda kaldığı için benim çok hoşuma gitmeyen bir hoparlör performansı oldu GM 20 modelinin. Kulaklık performansı olarak yani çıkış anlamında yine fiyat segmentine göre iş yapar arkadaşlar. O konuda hoparlör kadar eleştiride bulunmayacağım. Genel olarak tasarımı bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz yavaş yavaş ekranla devam edelim. 6.088 inç boyutlu IPS LCD bir panel kullanan ve 720p HD çözünürlüklü bir ekranla geliyor. Bence ekran tabii ki 6 ince 720p tercih edildiği için çözünürlük anlamında, keskinlik anlamında biraz geride kalıyor. Ama 1800 lira fiyat etiketini düşündüğümüzde IPS LCD panel kullanılması ve benim gördüğüm kadarıyla kullanılan panelin kalitesi günümüz standartlarında iyi iş çıkartmış arkadaşlar. Sadece doğal olarak 6 inç birazcık büyük bir akıllı telefon boyutu ve o ekrana 1080p yerine 720p koyduğunuz zaman çözünürlük birazcık yetmiyor. Keşke 1080p olsaydı diyorsunuz. Ama burada bir de şöyle bir şeyden de bahsetmek lazım. Bu telefona eğer 1080p ekran konsaydı işlemci tarafında çok büyük bir darboğaz yaşanabilirdi. Telefon olduğundan daha da yavaş çalışabilirdi. O nedenle bu fiyat segmentinde 720p tercih edilmesi bence daha doğru bir tercih. Panel olarak da dediğim gibi beğendim. Parlaklık seviyesi olarak da iyi yerlere çıkıyor. Güneş ışığının altında herhangi bir problem olmadan ekranı görebiliyorsunuz. Ekran benden bu fiyat segmenti için geçer not aldı arkadaşlar genel olarak. Şimdi asıl konuşmamız gereken konu olan telefonun donanımıyla devam edelim.
İyi olan taraf yine telefonun fiyat segmentini düşündüğümüzde, yani 1800 liralık bir fiyat segmentini düşündüğümüzde hem 4 GB RAM olması hem de 64 GB depolamaya sahip olması güzel. Çünkü bu fiyat segmentinde bakarsanız çok fazla 32 GB depolama veya 3 GB RAM sunan modeller olduğunu göreceksiniz. O anlamda yenilikçi bir telefon, daha yeni bir telefon olduğu için 4'e 64 sunuyor olması kendi fiyat segmentindeki diğer rakiplerine göre avantajlı bir konumda yapıyor GM 20 modelini. İşlemci olarak MediaTek'in Helio A25 işlemcisini kullanıyor. Bu işlemci MediaTek'in giriş seviyesinde yer alan ve hem işlem performansı hem de GPU performansı olarak çok böyle gündelik basit işler için ancak kullanabileceğiniz bir işlemci. Gündelik hayatta ben ilk kutuyu açtığımda birazcık böyle arayüzlerde falan kasılma görmüştüm ve kutu açılışında ya bu beni biraz korkutuyor demiştim ama ondan sonra aslında o telefonun ilk kurulumuyla alakalı olduğunu anladım. Çünkü şu anda telefonu kullandığım zaman tabii ki öyle çok yüksek performanslı, çok hızlı bir telefon beklemeyin ama işte ben sosyal medya uygulamalarını kullanıyorum, basit oyunları oynuyorum ki PUBG Mobile'da denedim. En düşük grafikte ekranda 720p olduğu için ara ara kasmalar yaşatsa bile oynanabilir seviyede bir oyun performansı sunuyor. Tabii ki bana soracak olursanız bu telefonun hakkı PUBG Mobile'ı oynamak değil, PUBG'nin Lite modelini oynamak ve diğer PUBG dışında daha böyle grafik anlamında basit oyunları oynayabilmek. Yani bu telefon arkadaşlar bu işlemcisiyle beraber birazcık böyle hani şey deriz ya, böyle hani baba telefonu ya da işte böyle yeni akıllı telefonla tanışacak hani yaşı çok küçük kardeşlerimiz için böyle telefon alırız ya. Hani bu cihaz performans olarak birazcık o tatlı olmuş. Çünkü mutlaka cihaz işlemcisinden dolayı bazı noktalarda şişiyor. Yavaş bir performans gösteriyor. Hani bana soracak olursanız zaten videonun sonunda da belirteceğim. Yani 1800 lira bir cepten para çıkacaksa bunu mesela 2000 liraya taşıyıp GM9 Pro almak, biraz daha ileri götürüp tabii ki cebinizden daha çok para çıkacak ama daha uzun ömürlü ve kullanırken daha rahat edeceğiniz, o yavaşlamaları hissetmeyeceğiniz bir akıllı telefon almak benim şahsi fikrim olarak daha doğru ama hani benim cebimde 1800 lira var, ben bunu arttıramıyorum, bu fiyata bir şey almak zorundayım diyorsanız GM20'nin bu bahsetmiş olduğu MediaTek Helio A25 işlemcisi günü kurtaracaktır. Basit uygulamaları ve telefonun genel arayüzündeki performansıyla işinizi görecektir. Onu söyleyebilirim. MicroSD kart desteği var. Güzel olan noktalardan biri 256 GB'a kadar microSD kart takarak mevcut depolamanızı arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz gelelim yavaş yavaş telefonun kamera performansına. Arka tarafta az önce söylediğim gibi üçlü bir arka kamera sistemi var. 13 megapiksel 2 artı 2 artı 2 olmak üzere yardımcı kameralar burada sıralanıyor. Ben gerçekten Bu fiyat segmentinde beklemediğim bir kamera kalitesine eriştim arkadaşlar. Gündüz ışığın iyi olduğu alanlarda tabii ki çekmiş olduğum fotoğraflardan söz ediyorum. 1800 lira fiyat segmentine göre hem portre modunda fena iş çıkartmıyor, hem normal otomatik modda çektiğiniz, herhangi bir ekstra mod kullanmadan çektiğiniz fotoğraflarda gördüğünüz kalite, detaylar, keskinlik yine her zaman olduğu gibi söyleyeceğim, bu fiyat segmentine göre bence iyi iş başardı. Tabii ki yardımcı kameralar olduğu için az önce söylediğim gibi portre modundan faydalanabiliyorsunuz. Hemen yukarıda bir portre bölümü var. Oraya basmanız gerekiyor açılması için. Onun hemen yanında yapay zeka desteği var. AI olarak yine yukarıda belirtilmiş. Bunu açtığınız zaman işte bir yeşillikte olduğunuz zaman telefon bunu algılayıp mevcut renk tonuna göre birazcık daha fotoğrafı işleyerek iyileştirme yapıyor. Video tarafına geçtiğimiz zaman telefon maksimum çözünürlük olarak 1080p Full HD kayıt yapabiliyor ve tahmin edebileceğiniz üzere 30 FPS kayıt yapabiliyor. Çok fazla video çekebileceğiniz, iyi video çekebileceğiniz bir akıllı telefon değil ama zaten günümüzde daha çok fotoğraf ihtiyacı olduğu için fotoğraf ihtiyacınızı gündüz fotoğraflarında kurtaracaktır. Her ne kadar gece konusunda telefonda bir gece modu da olsa da kamera sensörü çok iyi bir sensör olmadığı için uzun pozlama yapsa bile grenlenme çok fazla oluyor, detaylar kayboluyor vesaire vesaire. Hani ben o anlamda çok tatmin olmadım, çok dişe dokunur iyi sonuçlar alamadım ama dediğim gibi gündüz fotoğraflarında beni şaşırttı ve kendi fiyat segmentine göre iyi bir performans sergiledi. Son olarak gelelim batarya tarafına. 4000 mAh'lik bir pilimiz var. Burada kutudan turbo şarj ismiyle bir şarj adaptörü çıkıyor olsa da 7.5 wattlık ve oldukça yavaş şarj ediyor arkadaşlar. Ben telefonu farklı adaptörlerle de test ettim. 7.5'un sanki böyle biraz üzerine çıkabildim, yani daha hızlı şarj ettiğini deneyimledim ama dediğim gibi kutu içerisinden ne yazık ki 7.5 wattlık çok hızlı şarj diyemeyeceğimiz bir şarj adaptörü çıkıyor. Yapmış olduğum pil testinde parlaklık en sondayken PC Mark'ın batarya testinde %100 pil oranından %20 pil oranına 8,5 saat gibi bir süre aldı ve bence hiç fena bir değer değil arkadaşlar. Gündelik kullanımda çok çok rahat bir günü çıkartabileceğinizi ifade ediyor bu benchmark sonucu. Zira telefon işlemcisi çok performanslı olmadığı için tüketim anlamında da birazcık tutumlu bir performans sergiliyor. Ekran 720p olduğu için oradan da birazcık kurtarıyoruz. 4000 mAh pille pil sorunu yaşamazsınız. Bu akıllı telefonla çok çok rahat bir şekilde bir günü çıkartırsınız. Gece saatlerinde tekrardan ertesi günü yaşayabilmek adına şarj etmeniz gerekir. Genel olarak GM20'nin özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Videonun içerisinde söylediğim gibi benim şahsi fikrimi soracak olursanız ben bugün bir telefon alacak olsam cebimden zaten 1800 lirayı çıkarmayı koyduysam, bütçemi arttırabiliyorsam yine General Mobile tarafında GM9 Pro veya daha da uygun fiyat olarak değil ama Daha makul bir seçenek olan Note 9S gibi biraz segmenti yukarılara taşıyıp hem daha iyi performans almak kamerada, işlemcide vesaire, hem de sonuçta böyle telefonunu zırt pırt değiştirdiğimiz bir şey değil çoğu insan için. Almışken daha uzun ömürlü kullanayım diyecek biriyseniz, bana soracak olursanız bu fiyat segmentine göre biraz daha yukarılara çıkıp daha iyi cihazlar almakta fayda var. Ama yok benim 1800 liram var ve ben bunu arttıramıyorum diyen biriyseniz telefonun mevcut eksilerini göz önünde bulundurarak tercih edilebilecek bir model. Çünkü videonun başında söylediğim gibi gerçekten Türkiye'nin yeni bu 200 dolarlık ve işte doların artmasıyla beraber oluşan ortamda gerçekten 1800 liraya eli yüzü düzgün diyebileceğimiz, yani bu iş yapar diyebileceğimiz neredeyse hiç telefon kalmadı. General Mobile GM20'de bence ticari olarak bu anlamda çok iyi bir yere konumlandırıldı. Hani telefon ne kadar başarılı tartışılır ama gerçekten bu anlamda para kazanacaklarını, iyi bir yere segment olarak giriş yaptıklarını düşünüyorum. Sizin GM 20 ile alakalı fikirleriniz neler? Lütfen yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.